Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Buse Duygu var ve onunla birlikte mükemmel bir oyun oynayacağız.
Aman tanrım ya. Nasıl bir oyun oynayacağız canım? Hiç oynamamışım ya ben bu oyunu.
Hiç oynamamış mısın canım? Allah'ım ya, bu artık 5. falan oynayışımız ama bugün arkadaşlar çok farklı bir şey yapacağız Buse ile birlikte.
Nasıl farklı bir şey yapacağız acaba? Kaka mı yapacağız?
Evet canım, bugün Rainbow Friends'in içine gideceğiz. <laughs>
Canım benim sen zaten etmiştin. Geçenlerde ettin ya altına.
Niye? Öyle bir şey olmadı be.
Evet. Kakan hala bokun hala arkanda be. Bak bakıyorum ben. Arkanda.
Hayır be, o benim kutum kutum.
Ha, sıçtın sandım.
Pis seni. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün Buse ile birlikte sadece ama sadece Buse ile birlikte oynayacağız arkadaşlar. Yani ikimiz sona kadar gitmeye çalışacağız. Bu neredeyse imkansız bir şey ama biz bunu Buse ile birlikte yapacağız ya.
Aa, İmkansızı başarmak benim göbek adım.
Bakayım göbeğine. Öyle bir şey yazmıyor göbeğinde.
Göbeğimde yazmaz zaten ya. Ben koydum göbek adımı istediğim gibi koyabiliyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Siz göbek adınızı kendiniz koyduysanız ne koydunuz?
Öyle bir şey olamaz be. Hadi gel.
Hadi gidelim.
Aa bakın yine çevirdiler arkadaşlar. Ve bizim otobüs yine gidiyor. Bu sefer otobüste sadece ikimiziz.
<gasps> Aman tanrım beni götürüyorlar.
Ana.
Ay imdat.
Lan ben neredeyim?
Ama abi sen neredesin lan?
Ben kendim bulamıyorum.
Aa, sadece beni adam yerine koydu. Seni adam yerine koymadığı için. Ha, merak etme ben sana yardımcı olacağım canım benim.
Aha geldim.
Aa, Yeter ne zaman geldin ya?
Biraz geç kaldım ya. Ben sonradan geldim, katıldım.
Ha evet evet. Sen olmasan da oluyordu zaten de neyse.
<laughs> Hadi bakalım canım, oluyor mu olmuyor mu görelim. Arkadaşlar sadece ikimiz olduğumuz için bayağı zorlanacağımızı düşünüyorum. Şurada. Ana. Buse bende galiba.
Hadi ya.
Evet, çok yakından sesi geliyor. Arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor Buse ile birlikte. Gerçekten zorlu olacak. Kapıları açarken dikkat et Buse.
Bak şimdi kaç tane koyacağım bak.
Bakıyorum. Oo 8. Güzel toplamışsın.
Tabii canım.
Bakayım ben kaç tane koyuyorum. Bak bakalım. Hop.
Oo. Maşallahım var ha.
Oo geliyor. Mavi geliyor. Mavi beni gördü. Nereden gördün? Mavi dostum uzak dur benden. Şu kapıyı da açalım. Arkadaşlar şuraya gidememiştim. Mavi oradaydı. Ses çıkmıştı. Buse'yi hiç görmedim neredeyse. O da topluyor şu anda. Buse iyi misin?
İyiyim ya, mavinin yürüme sesini duyup saklandım.
Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki bu videomuzu ikimizin de kamerasından izleyebiliyorsunuz. Çok güzel yani.
Evet.
Bir tane kutu bulabildim daha. Şuraya bakayım. Buse bir kutu buldum. Aha mavi sesi geliyor.
Birinci geceyi mutlaka atlatacağımızı düşünüyorum ama. Burada mısın lan mavi? Aha iki kutu.
Allah!
Ne oldu?
Gördüm.
Neyi gördün kız?
Koyma yerinde.
Hadi be.
Kutuları koyma yerinde.
Ben de koymaya gidecektim. 4 tane vardı elimde.
Ay gidiyor. Gitmedi.
Kutuları koyma yerindeyim ben. Yok.
Gelecek şimdi arkamda.
Yo. Lan bir yerden gördü beni. Kaç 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 kaç.
3 tane kaldı.
3 tanecik mi? Tamam ya. Buluruz herhalde. Arkadaşlar nereye koydular bu kutuları? Burası en baş. Hops. Şu aşağı inmedim. İneyim.
Buldum.
Buldun mu üçünü de? Oo, mavi beni gördü. Hiç iyi olmadı.
Yok 2 tane buldum da üçüncüye bakayım. Üçüncü yok ya.
Mavi peşimde Buse.
Uzak tut, buraya gelmesin.
Tamam. Aa, yalnız benim oraya gitmem gerekiyor çünkü orada büyük ihtimal son kutu. Öyle düşünüyorum. Son kutu neredesin? Mavinin sesi var. Kutumu açtım, bakacağım. Yok. Hadi kutu kutu pense neredesin? Mavi geliyor bir yerden. Nerede bu mavi ya? Sesi var, kendi yok.
Abi bir tane kutu eksik. Nerede ya?
Buse şu elindekileri koysaydın.
Cam oradaydı. Nasıl koyayım ya? Aha.
Bak bak bak.
Gelmiş tipsiz.
<laughs> Seni takip edeceğim.
Et et de seni yesin.
Burada yok. Gel şu kutuları koyalım, gel gel.
Orada orada. Orada diyorum ya.
Burada gelme. Ben onu çekeceğim kendime, dur.
Gerek yok, ben böyle koyayım.
Tamam. Rahat rahat koyabilirsin. Umarım kaçabilirim. Ay mavi peşimde harbiden.
Bir tane ya. Bir tane. Nerede bu?
Mavi şu an buradaydı, gitti. Dikkat et. Sanırım son kutuyu bulmak üzereyim. Öyle hissediyorum. Aa, burada mısın kutu? Burada yok. Buraya bakmıştım. Burada olabilir mi? Turuncunun yerinde. Şu an turuncu yok arkadaşlar.
Buldum.
Aa, süpersin be. Hadi o zaman artık bitir. Seni bekliyorum burada. Ah mavi burada. Sakın gelme. Ah mavi ah.
Mavi nerede?
Şu an kutuların başında.
Arkadaşlar galiba ilk geceyi bitireceğiz. Aha bitti.
Haha, başardık.
Evet arkadaşlar ikinci gecemizdeyiz ve yemek paketlerini toplayacağız. Buse çok hızlı olalım, tamam mı?
Tamam canım. Acilen buradan gitmemiz lazım.
Hadi bakayım göreyim seni. Ben birinciyi buldum bile.
Oha, 2 tane 3 tane buldum.
İki tane buldum. Uh-oh, bir sesler geliyor. Burada mutlaka vardır bir tane ya. Aa yokmuş. Bakalım kapıları açmadan önce mutlaka bir itiyorum arkadaşlar. Çünkü ne çıkacağı gerçekten belli olmaz. Hop yemek paketi güzel. Buse 6 tane bulmuş bile.
Allah, mavi burada.
Ben yeşilden korkuyorum biliyor musun? Aa mavi burada. Buraya gelir mi ki? Oo arkadaşlar inşallah gelmez. Galiba gelmiş.
Yok gidiyor, şeye gidiyor. Kutuların oraya gidiyor.
Bakayım. Buradan geçmem lazım. Hops. Burada yemek görünmüyor arkadaşlar. Yukarıda da bir şey görünmüyor. Şu yukarısı niçin var anlamadım. Ne oldu?
Canım orada galiba.
Yo. Aha. Bir yemek paketi daha. Buse bende bayağı birikti, o yüzden götürüyorum artık. Allah. Allah geliyor. Umarım karşıma yeşil falan çıkmaz. Bir yemek paketi daha arkadaşlar. Bayağı bulduk. Oo bir tane daha. Aha yeşil. Karşıma yeşil çıktı, korktum. Yeşil de çok korkunç görünüyor arkadaşlar. Burada mısın ya? Arkadaşlar yemekleri koyuyorum. Bir tane eksik. Buse var mı?
Şu an bulamadım. Allah. Anne geliyor.
İşte bu son bir tane kalanlar çok kötü oluyor. Benim bir şekilde aşağı inmem lazım arkadaşlar. Aşağıda olduğunu düşünüyorum. Hadi artık. Şuradasındır. Evet buldum işte burada. Tam düşündüğüm gibi çıktı. Mavi bana mı geliyor?
Neredesin ki?
Alt kattayım.
Aa, gittiğin yoldan geri gel.
Öyle mi diyorsun? Hop. Geri geliyorum o zaman.
Şu an çok temiz.
Çabuk ol.
Gelmek üzereyim. Ve işte tiyatro. Temiz mi buralar?
Çabuk. Koy koy koy.
Evet, işte bu. Arkadaşlar 3. gecedeyiz Buse ile birlikte. Bu sefer yaratık sayısı 2'den bir anda 4'e çıkıyor biliyorsunuz. Turuncu ve havalandırma canavarı geliyor. İkisine de dikkat etmemiz lazım Buse. Haberin olsun.
Canım mavi çok kızmış durumda, dikkat et.
Tamamdır. İdirip ışıkları bulmaya çalışıyorum. Hızlı bir şekilde 14 tane şu ışığı bulup gidelim buradan. Aa, yeşil burada. Dikkat et. Yeşil tiyatroda.
Havalandırma canavarına dikkat et.
Evet, havalandırma canavarı bana yakın.
Aa.
Aa, galiba buraya geliyor. Evet, geldi. Yeşilin sesi geliyor. Burada mısın yeşil? Neredesin? Evet, mavi burada arkadaşlar. Bu havalandırma canavarımız uzaklaştı mı acaba buradan? Hala burada. Evet, yer değiştiriyor sonunda havalandırma canavarı. Haberin olsun. Hop. 3 tane kaldı Buse.
Hadi hızlıca bulalım.
Aa, 2 tane kalmış. Süper. Aa, mavi geliyor, dikkat et. Oba, bu hiç iyi olmadı. Burada biraz bekleyeceğim. Ve bir tane de ışık buldum. Güzel. Şu ışığı da alalım. Evet. Turuncu gidene kadar hareket etmeyeceğim Buse. Evet. Turuncu gitti. Havalandırma temiz. Buse kız. Tebrik ederim ha, iyi oynadın.
Tabii canım, ne sandın beni?
Benim elimde bir tane ışık var. Son bir tane bulmamız lazım, haberin olsun.
Bulacağız şimdi, az kaldı.
Yine burada yok arkadaşlar. Buse dikkat et. Nereye gitmedim diye düşünüyorum arkadaşlar. Nereye gitmedik gerçekten? Neredesin? Sesi geliyor. Ay, çok korkunç sesi ya. Son. Son ışık nerede acaba? Aha, buldum.
Buldun mu?
Burada mıydın baştan beri be? Umarım ölmeden götürebilirim. Aha. Gel.
Burada yeşil.
Ay, yeşil çok korkunç. Ana. Arkadaşlar tam yerinde tutuyor. Alamayız oradan.
Dur gitme.
Gidemiyorum zaten. Yer değiştireceğim. Başka yerden deneyeceğim. Of, başka nereden girebiliriz ki oraya?
Gidiyor, o taraftan gidiyor.
Gidiyor mu?
Evet.
Oh be.
Koş koş tak.
Tamamdır işte taktım.
Gito.
Efendim canım.
Burada son gecemiz.
Evet ya, sonunda kurtuluyoruz galiba.
Evet. Ay aslında sevmeye başlamıştım ya.
Galiba iki kişi bitireceğiz bunu.
Bence de.
Arkadaşlar 9 tane pili bulursak buradan çıkıp gidebileceğiz. Buse sen sağdan ben soldan gideyim.
Tamam.
Bir tane buldum bile, süper. Aha 2.
Yeşil önümü kesti ya.
O zaman oradan gitme. Arkadaşlar pillerin bir kısmını takıyorum. Aha. Bir pil daha buldum, güzel.
Şu an hareket edemiyorum.
Niçin?
Çünkü yolumu kapattı.
Mavi burada mısın? Mavinin sesi geliyor. Pil var mı burada pil? Hiç toplayabildin mi Buse?
Hiç alamadım hiç.
Hadi ya. Aha Buse bir tane daha buldum.
Canım gene geliyor.
Allah. Turuncu geliyor. Turuncu buradan geçmiyor muymuş ya? Ah Buse.
Canım nerede? Ne yaptın ya?
Sadece bir tanemiz kaldı. Bir tane. Bir tane eksik. Nerede acaba arkadaşlar? Buse buldun mu?
Buldum canım buldum. Hepsini buldum.
Oh be. Lan ben kutu olarak kalmışım. Aha çıktım kutudan. Arkadaşlar şimdi en sevdiğimiz kısım başlıyor. Buradan kağıdımızı alıyoruz. Bize çikolata veriyorlar.
Aha bana mavi geldi.
Bu sefer bana turuncu geldi. Evet arkadaşlar şimdi en korkunç yere geldik. Burada görmüş olduğunuz gibi balonları sakın patlatmayın kısmı. İşte patlıyor. Aha patladı. Ve mavi bakın nasıl harekete geçti. Aha uyumaya başladı Buse. Patlatma sakın balonları, tamam mı?
Ay patlatsam mı ya bir tane?
İyi sen bilirsin. <laughs>
Patlatıyor.
Patlat.
1, 2, 3.
Aha. Aha Buse öldü.
Aa! Hayır.
Buse öldü arkadaşlar. Lan Buse.
Lan! Lan!
Aha gitti.
Ay.
Arkadaşlar gitti. Buraya gelmiyor. Buraya gelmiyor arkadaşlar.
Ay.
Aha. Ama buradaki balon patlayınca geliyor tabii ki de. Evet Buse gel. Çabuk.
Çabuk ol. Çabuk hepsini açalım.
Bu tarafa doğru ittirirsek daha kolay olur.
Hadi dostum.
Ah! Allah!
Allah kırdı kapıyı ayı. Artık buradaki yolu çok iyi ezberledik. Önce sağa. Canım sağ nereye döndün?
Hı?
Sonra sola. Sonra eğiliyoruz. Ve buradan da eğiliyoruz. Buradan nereydi lan? Ha. <laughs> Unutmuşum.
Ne oldu, hani hatırlıyordun?
Hops.
Ay kaldım.
Bakayım geliyor mu?
Gelemez ki, gelemez ki.
Oha, fark atmışız. Arkadaşlar duvarda sürte sürte geliyor. Aha. Kafasına indi. Kafası yarıldı. <laughs> Dans mı ediyorsun lan?
Evet.
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün yanında Buse Duygu vardı ve onunla birlikte arkadaşlar sonuna kadar hiç ölmeden gittik ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sadece ikimiz bitirdik. Buse'cim çok teşekkür ederim.
Ne demek canım benim, hep oynuyoruz ya. Ben oyunu çok seviyorum artık. Onlar benim arkadaşım oldu ha.
Harbiden ha, gerçekten onlar senin biraz arkadaşın gibi oldular.
Gerçekten de öyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim neyim var? Burada çilek banim. Çilek banim için de bir like atarsanız mutlu olurum. Öptüm bye.
Evet arkadaşlar, lütfen Çilek Bunny ve bizim için lütfen bol bol like gelsin. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.